Karslı Şair Cemal Gökçe kanalım. Benim bu videomun altında abone ola tıklayın. Abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. Ve sponsor arıyorum. Böyle 5 cilt, böyle 5 adet daha kitap baskıya hazır bekliyor. Acilen sponsor arıyorum. Bu benim ilk kitabım. 5 cilt daha bekliyor. Biri de senaryo kitabım var. Çıkmış. İki kitap sahibim. 5 cilt de bekliyor. Böyle 1000 küsür şiirim var. 1000 küsürden fazla. Bugün yazdım bunu Filistin'e. Benim bu videomun altına abone olun, tıklayın. Abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza gelsin. Bugün bunu yazdım Filistin'e. Bakayım nasıl yazmışım. Yorum bekliyorum. Filistin'e sahip çıksana Tayyip. Değiştirdim onu. Böyle yaptım başlığı. Erdoğan mazluma sahip çıkıyor. Bakayım nasıl yorum yapıyorum. Zulümler gördükçe içim kan ağlıyor. Zulümler gördükçe içim kan ağlıyor. Geçmişlerini unutma. Geçmişlerini unutan sinsiler. Geçmişlerini unutan sinsiler. Vicdansız, unutmuş yaratanı. Vicdansızlar, vicdansızlar unutmuş yaratanı. Erdoğan mazluma sahip çıkıyor. Dünya susmuştur. İnsanlık utansın. Allah soracak, hesap vereceksin. Her şeyin sahibi var eden yoktan. Her şeyin sahibi var eden yoktan. Erdoğan mazluma sahip çıkıyor. Gökçeoğlu sızlar mazlum haline. Severek giderim bilin ölüme. Severek giderim bilin ölüme. Hidayet haktan, gönül verdik ona. Erdoğan mazluma sahip çıkıyor. Benim bu videomun altına abone ola tıklayın, abone olun. Ve bu kitap gibi 5 cilt daha baskı bekliyor. Sponsor arıyorum acilen. Allah'a emanet olun hepiniz.